Evet arkadaşlar, bugünkü arıza ürünümüz eski model Camaro gösterge V8. Şuradaki ekran total trip gösteren kilometre ekranı çalışmıyormuş. Müşterimizi gönderdi. Tuşunu kendisi almış kırılmasın diye. Şimdi söküp inceleyeceğiz. Bakalım orijinalini tamir edebilecek miyiz yoksa farklı bir alternatif mi uygulayacağız? Evet arkadaşlar, kartımızı söktük. Bakın şuralarda ne kadar belli oluyor ama şurada beyaz oksitler var. Şöyle daha iyi belli olması için şu şekilde netleyeceğim. Bakın. Görüyor musun? Şurada oksitler var, yeşil yeşil. Özellikle şurada. Bakın. Buradan su almış gösterge. Şurada da var. Bakın. Şimdi tersini çevireceğim. Bakın buralarda da oksidasyonlar var. Bakın fişlerin arasında. Şuralarda. Bunlar güzelce temizlenip tamiratı yapılacak. Evet arkadaşlar, dijitalimizin tamiratını gerçekleştirdik. Şu anda enerjiyi veriyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde 3634 mil olarak gözüküyor. Toplayıp en sonunda görselini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi göstergemizin tamiratını gerçekleştirdik. Dijitalimiz geldi. Zaten sorun dijitaldeydi. Aydınlatma ışıklarını vesaire de kontrol ettik. Şu ibrelerin sonunda olduğuna bakmayın. Bunlar sensör takılı olmadığı için bu şekilde sensör takılınca normale dönecek. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.